Merhaba, hoş geldiniz Banu Hanım.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin Güney.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol Güney.
Canım ben bir çocukların yanına uğrayayım. Gelirim, tamam mı?
Güney, saçmalama lütfen.
Hah.
Yüz verme artık bunlara. Mesafeni al. Sen artık eski Güney değilsin.
Bu çok saçma. Ben yıllarca onlarla beraber çalıştım.
Artık övünmen gereken şeyler bunlar değil. Yani ben sana inkar et demiyorum ki. Sadece sıyrıl diyorum. Yani bana gösterdikleri saygıyı sana da göstermelerini sağla. Hadi gel annemlere bulalım. Merhabalar.
Ah, hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Ben de sahaya çıkacaktım. Annen yalnız kalacaktı. Ebru'cum görüşmek üzere.
Güle güle.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Bir gün birlikte oynayalım olur mu? Hı?
Tamam. Ne zaman isterseniz.
Ne zarif adam. Nişanın bozulması bizim dostluğumuzu hiç etkilemeyecek diyor.
<laughs> Öyle mi? Güzel.
Venüs burada mıymış?
Bilmem. Zannetmiyorum. Venüs Barış'la karşılaşabileceği ortamlarda görünmez bir süre.
Hayır lütfen görünmesin.
Hadi ben kaçtım.
Aa, nereye anne?
Şirkette işler var.
Aman anne.
Siz bu güzel günün keyfini çıkarın.
Ersun Uncu'yla buluşacağız biz de. Çalışıyoruz yani.
Çalışan kazanır. İyi eğlenceler.
Görüşürüz anneciğim.
Annenin keyfi yerinde galiba.
Evet, harika. Siz de buraya üye yapalım bence.
Daha önceden de niyetlenmiştim ama yani oyun oynayabilecek fırsatım olmuyor.
Heh. Ben illa fırsat yaratıyorum. Nefes arası oluyor.
Sizin adınıza sevindim.
Evet, Banu bu konuda çok hassas davranıyor.
Bazen bunun bir bedeli oluyor. Nişanlınız okulu birincilikte bitirirken sizinki bir yıl uzayabiliyor.
Ha.
Aceleniz yok nasılsa.
Bence de.
Altı demir.
Çok keyifli bir gün oldu. Davetiniz için teşekkür ederim.
Bizim için de öyleydi.
Bunu yine yapalım.
Memnuniyetle.
Güney,
Affedersiniz. Ya kusura bakmayın. Şöyle.
Teşekkür ederiz Güney Bey.
Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun. En kısa zamanda şu ertelediğimiz yemeği yiyelim.
Çok isterim. Nazik davetiniz için tekrar teşekkür ederim.
Bizim için bir zevk.
Görüşmek üzere.
Görüşeceğiz.
Aa, unutuyordum ya. İmzalar ne zaman atılacak?
Kuzey'i pazartesi günü çağırdım şirkete.
Tamam. Lütfen her şey konuştuğumuz gibi gerçekleşsin.
Merak etmeyin.
Siz yine de benden bahsetmeyin. Kuzey vazgeçer çünkü.
Tamam, ben bir yolunu bulacağım. Hoşça kalın.
İyi günler. Tamam hayatım, biz hallederiz.
Bir an hiç yalnız kalmayacağız zannettim.
Ne oldu? Sıkıldın mı?
Sence? Kafa dinlemeye geldik. Burada da iş konuştuk. Bir de adama tutturdun yemek yiyelim diye. Allah'tan kabul etmedi.
Affedersin hayatım ama önemliydi. Bu görüşmeyi yapmak zorundaydım.
Kuzey nasıl olsa avucunun içine girecek. Ya bu mudur derdimiz? Kuzey midir?
Bana bağlı olduğunu bilirse çalışmaz oyuncularla.
Sen inanıyor musun buna gerçekten? Çalışmayıp da ne yapacak? Başka alternatifi, başka bir meziyeti var mı sanki?
Evet, ne yapıyoruz? Bize mi gidiyoruz?
Hayır. Düğün organizatörüyle konuşacağız.
Haberim yoktu.
Güney pardon, 9 Haziran'da evleniyoruz. Bundan haberin var mı? Bizimle ilgilenmeye ne zaman başlayacaksın çok merak ediyorum.
Tamam hayatım, kızma.
Daha hiçbir şey yapmadık. Nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun anlamıyorum.
Tamam aşkım, bugün bütün gün seninim. Ne istiyorsan onu yapalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.